Sevgili Kıbrıs Türk halkı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanının otuz yedinci yıl dönümünde tüm halkımızın Özgürlük ve Bağımsızlık Bayramı'nı en kalbi duygularımla kutluyorum. Bugünlere gelmek hiç kolay olmamıştır. Kıbrıs Türk halkı büyük acılar çekmiş, fedakarlıklar yapmış, nice baskılara direnmiş, vatanından sürülmeye de, vatanında asimilasyona da hayır demiştir. Kendi kimliğini, yaşam tarzını ve siyasi iradesini korumuş ve sahip çıkmıştır. Bu uğurda evladını, eşini kaybetmiş, yerinden edilmiş, toplu katliamlara maruz kalmıştır. Kolektif hafızamız hala tazedir. Yurdu uğruna bu mücadeleyi veren cefakar ve vefakar halkımızı, mücahitlerimizi, aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum. on beş Kasım bin dokuz yüz seksen üç günü Bağımsızlık Bildirgesi meclisimizde okunmuş ve oy birliğiyle kabul edilerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşu dünyaya ilan edilmiştir. Kıbrıs Türk halkı bağımsızlık bildirgesiyle her türlü sömürgecilik, ırkçılık, baskı ve tahakkümü reddetmiştir. Yurdumuzda, bölgemizde ve tüm dünyada barış ve istikrarın, özgürlüğün ve insan haklarının egemen olmasını vurgulamış, Kıbrıs'taki iki halkın kendi kimlikleriyle huzur ve güven içinde yaşama ve kendi kendilerini yönetme hakları olduğuna inancını dile getirmiştir. Bağımsızlık bildirgesiyle Cumhuriyet'in ilanının adadaki iki eşit halk arasında bir federasyon çatısı altında yeniden kurulmasını kolaylaştıracağını ve Birleşmiş Milletler çatısı altındaki müzakerelerle sorunların barışçıl ve uzlaşıcı politikalarla çözülmesine inanç bildirmiştir. Ne yazık ki bağımsızlık bildirgesiyle de ortaya konan adil ve kalıcı çözüm inancımız ve çağrılarımız muhataplarımız tarafından bugüne değin karşılık bulmamıştır. Dahası Kıbrıs Rum toplumu uluslararası tanınmışlığının avantajlarını sürdürmekte, günümüzde ise adamızın hidrokarbon yataklarındaki tek taraflı faaliyetlerini devam ettirmektedir. Diğer tarafta ise Kıbrıs Türk toplumu hayatın her alanında ve uluslararası arenada haksız ambargolara maruz kalmakta ve oluşması muhtemel enerji kaynaklarının paylaşımından dışlanmaktadır. Şüphesiz bu durum asla sessiz kalıp kabul edilebilecek bir durum değildir. Bu uğurda geçmişte yaşadığımız acılara ve zorluklara rağmen bugün de aynı toplumsal dayanışma ruhu ile barış dilinden uzaklaşmadan, demokrasi ve hukukun üstünlüğü ilkelerinden vazgeçmeden, uluslararası alanda gasp edilen temsiliyetimizin iadesi, hak ve menfaatlerimizin korunması için mücadelemizi devam ettireceğiz.
Kıbrıs Türk halkını hak ettiği refah ve esenliğe kavuşturmak için ülkemizin demokrasisini, ekonomisini ve kurumlarını Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği muasır medeniyet seviyesine getirme kararlılığımızı vurgularken, Cumhuriyet Bayramınızı kutlar, hepimize barış, huzur, güvenlik ve refah içinde yaşayacağımız bir gelecek dilerim.